Geçtiğimiz Kasım ayıydı. Tiyatro ekibini taşıyan minibüs Karadeniz turnesi dönüşü Merzifon'da kaza yapmış. 3 kişi ne yazık ki hayatını kaybetmişti. Oyuncu Sergen Deveci de o otobüsün içindeydi ve bir mucize eseri yaralı kurtularak hayatta kaldı. Boynu kırılan Deveci günler süren tedavisinin ardından ayağa kalktı. Ölümden döndüğü o anları da ilk kez anlattı.
İşte gerçekten bir bebek gibi yeniden doğmak gibi. Boynumu kırıyorum deyip hala bunu söyleyebiliyor olması bence mucize.
Evet, 7. gün.
Evet abi, tavsiye etmiyorum ama.
Üç arkadaşı feci kazada hayatını kaybetti, kendisi mucizevi şekilde hayatta kaldı. Boynu kırılan oyuncu Sergen Deveci kazadan sonra ayağa kalktı, ilk adımını attı.
O kadar garip bir his ki. İşte gerçekten bir bebek gibi yeniden doğmak gibi ama bu biraz daha sancılı, biraz daha şeyli. Böyle parmaklarınız geliyor, sonra işte kasılmalarınız başlıyor, ayak çekmeye başlıyorsunuz. Adım adım.
Sergen Deveci'nin de aralarında bulunduğu tiyatro ekibi Karadeniz turnesini bitirmiş, dönüş yoluna geçmişti.
İyi ki geldiniz hocam. İyi ki getirdik hocam.
Ekibi taşıyan minibüs Merzifon'da kaza yapmış, sanat yönetmeni Tolga Güleryüz, Burak Topçu'yla Özgür Karataş hayatını kaybetmiş, Sergen Deveci ise şans eseri o korkunç kazayı yaralı olarak atlatmıştı.
Ses duydum böyle. Ayağa kalktığım anda bizim tam böyle vurduğumuz andı. Ben de o sırada ayakta olduğum için kafamı yukarı çarpıyorum. Boynumu kırıyorum. Yani çok ilginç. Bir insanın boynumu kırıyorum deyip hala bunu söyleyebiliyor olması bence mucize.
Aylar süren tedavisinin ardından ayağa kalkan Sergen Deveci kazadan bugüne yaşadıklarını da anlattı.
Ayağa kalkamayacaksam tabii ki üzülürdüm ama hayatta olmak keyifliydi bizim için. Yani yoldaşlarımızı kaybettik. O yüzden hayatta olmak başka bir anlam taşıyordu benim için yani o dönem. Eğer hayatta kaldıysam bence bunun bir anlamı var yani. Ben de o hakkı <laughs> vermeye çalışacağım elimden geldiğince.